Sen karışma, ben konuşurum Tankut'la.
Allah Allah. Niçin birlikte konuşmuyoruz acaba?
Çünkü ben erkekleri senden daha iyi tanıyorum Başak'cığım.
Hayatım boyunca bir tane erkek tanıdım. O da zaten kocan senin Simay. Ben hayatıma giren erkeklerle böyle takım kurar karşılıklı maç yaparım.
Canım öyle iki aylık flörtlerle erkekleri çözemezsin. Ben onları duygusal olarak nereden vuracağımı çok iyi biliyorum. Sökmezse de sert konuşur, ağırlığımı koy.
Koy bakalım.
Heh, orada. Tankut!
Artık çığlık atsaydın.
Ne gidip konuşacağız, merhaba diyeceğiz.
Gelenlere bak. Çete tamamlandı desene.
Kardeşim var ya, iyi ki Pelin'i işe aldın ha. Ortalık şenlendi yemin ediyorum.
Ya ne demezsin. Artık altın gününe döner burası.
Hoş geldin Başak.
Hoş bulduk.
Merhaba. Sen de hoş geldin.
Simay, memnun oldum.
Bülent, ben de memnun oldum.
Ne haber Tankut? Hatırladın mı bizi? Yoksa Sinan mı diyelim? <laughs>
Yani.
Sizi unutmam ne mümkün.
Değil mi?
Yani tabii geçmişte böyle bir şeyler yaşamış olabiliriz ama işte gençliğimize verelim öyle şey olsun.
Evet.
Öyle yaptım zaten.
İyi yapmışsın.
Siz sanırım buraya Pelin'i ziyarete geldiniz.
Pelin mi? Pelin burada mı? Bir kamera şakası. Bir yerlerde şu an saklı kameralar var ve bize şaka yapılıyor değil mi? Yani evet. Ne tarafa sırıtmam gerekiyor?
Hayatım. Tamam. Tehdit mi ediyorlar seni? Ha? Ne yaptılar? Kafana silah falan mı dayadılar? Bizimle güvendesin. Hadi söyle bize. Hadi söyle. Hadi.
Ya kızlar iyi ki çıkardınız beni dışarı. O kadar bunaldım ki. Ya ne zor işmiş temizlik.
Şu haline bak. Eskiden ne güzel böyle çiçek çiçek kokardın. Ay şimdi deterjan kokuyorsun. Hem sen neden evet dedin ki bu anlaşmaya?
Ya senin için söylemesi kolay tabii. Mutlu bir ailem var sonuçta. Ama bu karmayı çözemezsem hayatın sonuna kadar mutsuz olacak benim.
Peki kendini affettirmenin başka bir yolu yok mu?
Ya sözleşme ya kapı dedi. Yani mecburum. Ya niyeyse bu karma yasası da bir tek bana işliyor. Yani ne yaptıysam kat kat iade. <laughs> Bir de sadece kötü olanları. Teşekkürler Evren. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Tamam bebişim. Sen mücadeleyi bırakmayacaksın. Aşk fedakarlık ister değil mi? Bak bana güven. Sinan seni affettiğinde Tolga ayaklarına kapanacak. Güven bana.
Bence Pelin'in senin gibi yalnız ve muhtemelen de ömrünün sonuna kadar yalnız kalacak birinden tavsiye almaması lazım. Ay beni dinlemesi lazım.
Simay, bıktım senin şu aşk mühendisi hallerinden. Yeter tamam artık yeter yeter.
Ya tamam kızlar kavga etmeyin. Ben kararımı verdim. Tamam mı? Hemen pes etmeyeceğim. Ama sizden bir ricam var. Lütfen bizimkilere hiçbir şey söylemeyin tamam mı? Yalvarıyorum sakın. Hadi kalkalım, molam bitti benim. Bir de şu patron bozuntusuna nazar işitmeyeyim şimdi.
Serkan. Gel birader.
Hayırdır abi, ikide bir damlıyorsun bugün restorana.
Bırak şimdi, postacı geldi mi?
Yine mi postacı meselesi? Daha önce de sordun abi, gelmedi.
İyi iyi. Hadi bak işine sen.
Hoş geldin abi.
Oo, mekan yeni ya. Böyle yardıma falan ihtiyacın olursa diye geldim.
<laughs> Yok yok, biz hallediyoruz abi, sağ ol.
Garsonlara dikkat et.
Niye?
Biraz yavaşlar. Dikkat et. Arada sırada bağır. Hey falan yap. Korksunlar senden.
<laughs> Anladım abi. Biz ön tarafa mı geçsek? Buyur buyur.
İşler nasıl? Restoran falan böyle dolu gibi de gözüküyor. Güzel herhalde.
İyi gidiyor abi. İyi gidiyor.
İyi iyi. Kısmeti şey olsun. Gelecek zamanı buldun.
Kim abi?
Diyorum ki şuraya şöyle bir şark köşesi mi yapsak?
Şark köşesi.
Ha, bir halı atarız. Kocaman da bir sine. Turistler bayılıyor öyle otantik şeylere.
<laughs> Abi şark köşesinin burada ne işi var?
Olmaz tabii. Ne işi var şark köşesinin? Ha, bir şey yanıyor içeride.
Ne?
Serkan ne oluyor? Hayırdır ya
Serkan!
İyi günler Sinan Bey bakmıştım.
Benim.
Bir tebligat.
Hemen bunu kapıda halledelim. Buyurun.
Bir şey yakmadım abi, bir şey yok.
İyi de... Necip?
Şefim, bir postacı gelmişti, sizi arıyordu.
Hı. Öyle mi? Görmedim ben.
Allah Allah. Az önce buradaydı, nereye kayboldu ki şimdi bu adam?
İstersen bir posta kutusuna bak. Belki bir şey bırakmıştır.
Tamam. Şefim, posta kutusuna baktım, kutu boş.
Tamam. Daha sonra gelir herhalde. Efendim?
Ben Pelin Hanım'ı aramıştım ama.
Pelin Hanım şu an molada. Telefonu burada kalmış. Ben şefiyim. Eğer önemli bir şeyse bana söyleyin, ben kendisine iletirim.
Şefi mi? Şefi kim ya? Şimdi Şefi Bey.
Mutfak şefi.
Ha, mutfak şefi. Orası neresi kardeşim ya?
Filya Restoran.
Allah Allah. Pelin Hanım'ın ne işi var ki restoranda ya? Filya restoran.
Hadi kızlar görüşürüz. Görüşürüz kuzum.
Pes etme bebişim, mücadeleye devam, tamam?
Mutfakta mı?
Sana yeni görevler hazırlamakla meşgul.
Ben bu işe bir son vermesini bilirim ama dur bakalım sen.
Kızlar, içeri gelsenize bir şeyler ikram edeyim.
Ay yok, çok teşekkür ederiz. Bizim gitmemiz lazım, işimiz var çünkü.
Ne işimiz var kız?
Şey var ya Başak'cığım. Alışverişe gidecektik. Alışverişe gideceğiz.
Ya alışverişin acelesi yoktur herhalde.
Var.
Var mı yok mu?
Yok. Başak, ben seni kapının önünde bekliyorum. 5 dakikaya geliyorsun, tamam mı? Oldu, görüşürüz.
Hoşça kal.
Alo Süheyla abla, neredesiniz? Acil görüşmemiz lazım sizle.
Şimdi 5 dakikada seni tanıyamam.
Yani haliyle.
O yüzden eğer fazla cüretkar bulmazsan numaranı isteyebilir miyim?
Tamam, biz çok yakınız oraya. Başak'la beraber hemen geliyoruz, tamam? Hadi.
Simay. Yeni başlayacak bir aşkın önünde kaynana gibi durdun ama gelin kaynanayı yendi. En yakın zamanda yemeğe çıkaracak beni.
Harika, süper. Hadi şimdi gidiyoruz.
Nereye?
Görüşürüz.
Ya beni de anlamadan dinlemeden nereye gidiyorsun? Her şeye süper diyorsun.
Gitmemiz lazım şu an acil.
İnsan bir dinler.
İyi de niye inanıyor böyle bir şeye?
Vallahi işte karmasını düzeltmek için. Yıllardır aşkta bu yüzden yüzü gülmemiş. Tolga dahil bütün erkekler bundan terk etmişler onu.
Ya üniversite mezunu bir kız nasıl inanır böyle bir şeye? E siz saçmalama Pelin demediniz mi? Engel olmaya çalışmadınız mı?
Ya vallahi başta biz de inandık.
Ben hala inanıyorum Süheyla abla. Yani sonuçta etme bulma dünyası.
Ay çıldırtmayın beni çocuklar. Yani alt tarafı bu ergenken kendi aranızdaki şakalaşmalar değil mi?
Ya vallahi ben de artık saçma buluyorum. Ya hele bugün Pelin'i öyle tuvalet temizlerken görünce.
Tuvalet temizlerken mi? Ay şurama bir sıkıntı çöktü.
Hiç iyi bir şey yapmadın Simay. Pelin 40 kere tembih etti anneme babama söylemeyin diye.
Ay Başak, Pelin bizim arkadaşımız. Onu kurtarmamız lazım ya.
Şu restoranın bana adresini verin, ben gidip Pelin'i oradan alıyorum. Olmayacak böyle bu iş.
Olmaz, olmaz Süheyla abla. Bak Pelin sana söylediğimizi öğrenirse bir daha bizimle asla konuşmaz lütfen.
Söyle ablacığım, bir sakin olalım. Ya biz zaten size restoranın adresini vereceğiz. Ama önce bir sakinleşelim. Da ben diyorum ki bu işi kadın kadına halledelim.
Benim akılsız aşık kızım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.